Evet, bu şekilde eksiltmeye devam ettim. Yatay fıstık sayısı sekiz tane olasıya kadar aynı yöntemle eksiltmeye devam ediyoruz. iki, dört, altı, sekiz tane yatay fıstık sayısı var. Sıra başlarında ikili kapatıyoruz. Sıra sonuna kadar üçlü kapatarak devam ettik eksiltme için. Evet, şimdi kulp kısmını yapalım. Dönelim. En başa bir tane yapıp kapatıyorum. Kulp kısmını yapıyoruz. Buraya dikkat edelim. Buraya bir tane aşağı yapıyorum. Yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde üçünü kapatıyorum. Bir zincir, üst üste kapalı fıstıklar yapalım. Bir tane yaptım. İkinci, üçüncü, dördüncü, beş tane kapalı fıstık böyle. iki, dört, beş. Şimdi altıncı yapalım fakat kapatmayalım. Ve ilmek alalım. Yine şu kısma iki, dört, altıncının sonuna buraya denk geliyor. Bu şekilde tığımda iki tane olmalı. İkisini kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Ve bir kere üçlü kapatıyorum. Bu şekilde tığımda üç tane, üçünü de kapatıyorum ve bir zincir yapıyorum. Bu şekilde kulp kısmına ayırmış olduk. Şimdi üzerinden bir sıra daha geçeceğiz. En başa bir tane yapalım. Kapatmadan yan tarafa ikisini kapatıyorum. Bir zincir yapıp buraya bir tane aşağıya, yan tarafa diyerek üçlü kapatarak bir müddet bu şekilde devam ediyorum. Üçlü kapatarak devam ediyorum.
Üçlü yine kapattım, bir zincir yaptım. Evet, yatay fıstık sayısı iki, dört, beş tane oldu. iki, dört, beş. Şimdi buraya dikkat edelim. Buraya bir tane, hemen aşağı yapıyorum ikinciyi. Üçüncüyü buraya yapıyorum. üç oldu. Dördüncüyü ise son nokta yapıyorum. Buraya dikkat edelim ve sıra sonunda bir, iki, üç, dört tane fıstık olmalı. Dördünü kapatalım ve bir zincir yapalım. Evet, bu şekilde diğer kulp kısmında tamamlamış olduk. Böyle. Şimdi kenar oyasını yapacağız birlikte. Böyle oldu. Hemen diğer kısmı da göstereyim. Diğer kulp kısmı da böyle. Evet, kenar oyasını yapalım şimdi de. Ne tarafı yapmak istiyorsak o tarafı yapabiliriz aslında. Şöyle devam edeyim ben kaldığım yerden. Güzel ve kolay bir kenar oyası yapacağız. Buradan kaldığım yerden devam ediyorum. Ne tarafı yapmak istiyorsanız o tarafı yapabilirsiniz. Buraya bir tane yaptım. Hemen yan tarafa ikisini kapatıyorum. Bir zincir yapıp buraya bir fıstık kapatıp iki zincirle bu noktaya ilmek kaydırıyorum. Böyle bir zincir yapıyorum. Tekrar son noktaya buraya yapıyorum. Kapatmadan yan tarafa ikisini kapatıyorum. Bir zincir, buraya bir tane kapatıp iki zincirle buraya sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum. Böyle kolay, güzel bir kenar oyası. Buraya bir tane, yan tarafa ikisini kapatıyorum. Bir zincir yapıp buraya bir tane kapatıp iki zincirle bu noktaya ilmek kaydırıyorum, bir zincir. Evet, bu şekilde kenar oyasını yapalım, tamamlayalım. Tam tur etrafını dönüp sıra sonuna gelip buraya sabitleyip ipimizi kopartacağız. Evet, bu şekilde yaparak sıra sonuna gelelim.